İçinde ince bir ruh taşıyorsun. Şair korsansın sen. Evet.
Dizleriniz, dizleriniz ne kadar güzel.
Bir balık görecek bir şey olacak.
İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş. Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Easy easy, tamam tamam. Tamam tamam.
Aç, açıyor musun kapıyı ya?
Bir dakika.
Açacağım açacağım. Sen misin göremiyorum.
Ezgi saçını sakın kaldırma. Ay. Evet öyle kalk. Evet bağır.
Size perde arası onar lira daha alacağız sizden.
Aşk olsun on lira.
Kalk.
Ay hiç kalkasım yok.
Kalk.
Ay yılların yorgunluğu, yatayım biraz.
Kalk.
Madem adadayım artık dinleneyim bu sezon.
Arkadaşım ne kadar hayvan varsa yollarım üstüne kalk.
Hazır olun, yönetmen sahneye gelecek.
Tuttum tuttum.
Arkadaşım sen de ona bir şaka yap aşağıdan.
Hadi.
Pozitifsiniz.
Hop tutmasam düşüyordun.
O benim elim değil ki.
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun, size ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Annen sana bağırsın dur. Ben annenim bağırıyorum tamam.
Tamam.
Niye hoşuna gidiyor?
Çünkü bir babam...
Muhittin boyun devrilsin. Babana ne diyeyim ulan?
Bu gece başım ağrımıyor de.
Kiminle geldiniz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Gökçem, arkadaşlarımla geldim.
Çok güzel. İsmi Gökçen.
Sevgiliniz var mı içinde?
Gökçem.
Gökçem sevgilin var mı aralarında?
Yok.
Tüh.
Tamam. Tüh mü?
Evet.
<laughs> Erkekten hoşlanıyor da.
Kendini bir şey zanneden, sonradan görme falan böyle yerli yersiz espriler yapan falan böyle bir tipsin, tamam mı? Ve
Yönetmen, yönetmen miyim? Evet hanımefendi.
Aa, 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 yine çalıyor.
Yok, buradan gözükmüyor. Demek ki ne oldu? İyice batın bölgesinde.
nereden bakacağız?